Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Free Fire oynuyoruz. Arkadaki sesler bu arada şey, fırındayız şu an, o yüzden. Oyunun girişi değişmiş. Ben birazcık eziyim bu oyunda. Hatta çok eziyim. Tamam, bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bakayım mağazada ne var? Hmm. Ne kadar? Benim elmasım yok. Tamam. Hadi maça girelim. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ateş ettiğin yeri söylesene. Aha, sesler başladı. Hepinizi döveceğim. İlk seni döveceğim. İsmini ver. Aa, burada kardan adam vardı. Ne oldu? Böyle gelince yuvarlanıyordun. Topa dönüşüyordun. Arabada yanabiliyor muyuz? Yan. Aha. Hepinizin lideri benim. Önümde eğileceksin. Özellikle sen. Al sana, al sana. Ayıp ayıp. Daha fazla oyuncu bekleniyor. Bekle. Bekle. Ya hadi. Heh. Bu arada bu, bu uçak kostümü sanırım herkeste var çünkü ben bunu satın almadım. Ya öt. Koş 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 koş. Ne koşması? İniyorum. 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 Ya ben iniyorum. Canım. Bak tam tuşa basacaktım kendisi bastı. Ya şu paraşütü çok erken açıyor ya. Aa, Türk varmış. Yenilmez diyor. Bur şu an benim indiğim yerde bir sürü ev var. Şu an buradan biri bana sıkıyor sanırım. Bir keresinde ben silahlı adamı yumrukla dövdüm. Bir de belki videonun içinde Free Fire'dan çıkıp Fortnite'a girebilirim. Aha. Al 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 al. Bir de ben telefondan oynuyorum. Yanlışlıkla mermi sıkmayayım diye yumruk alayım.
Keşke bu oyunda da P U B G gibi sesli konuşma olsa ya. Aha adam var. Harbi diyorum adam var. Hii, vuramam ki. Ben kapı sandım çıkamadım ya. Of. Gel. Kaçma. İşte böyle. Kaçma. Allah. Ya. İşte bu. Bacağı koptu sandım. Bu ne? Ben yine de yumrukla gezeceğim. Hiç araba yok mu etrafta ya? Zıpla, zıpla, zıpla. Zıpla, zıpla. Zıpla, zıpla. Yok zıplama. Yok zıplama derken zıpladım ama. Bana ne? Ben bu oyunda hiç suya değmedim. Öldürüyor mu bakayım? Umarım can götürmüyordur. Yok götürmüyormuş. Hani bu savaş oyunu ya, zehirlidir mehirlidir sandım. Birini mi gördüm? Bir insan bir çatıya neden bir yol yapar? Şurada bir sürü araba var. Kesin orada sürülen araba vardır. Kasket mi bu? Neyse. Gidip bir araba alayım, adam var. Müş manyağa bulaştın hala. Al sana. Hadi vur. Mermim bitmiş. Hadi. Babanıza takmayacaksınız hala. Biri önümde arabayla geçiyor sanırım. Aha. Öldüm. Araba sesi duydum dedim işte.
Neyse. Ay nasıl geri? Ha geri. Canım Fortnite çekti. Gidip Fortnite mi oynayayım ya? Evet, Free Fire oynamayacağım. Fortnite oynayacağım. Bakın arka plan böyle. Bugün yaptım. Çok güzel değil mi? Bazıları kötü diyor, duyabiliyorum. Fortnite, Fortnite. Bir de telefondayım. Fortnite, Fortnite, Fortnite. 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 Fortnite, Fortnite. Epic Games Fortnite. Fortnite dedim ama bağlanılıyor. Bağlanmasan da olur. İlave öğeler indirilmese de olur. Bitirilmese de olur. Oyna, oyna. Bu birkaç saniye sürebilir. Parantez içinde bir yıl. Mesaj, mesaj geldi, git. Ben mesaj tokatlayıcıyım. Gelen tüm mesajları tokatlarım. Biri arar. Biri ararsa da şılak diye kapatırım. Bir dakika geçtiyse eğer bu yalan. Çünkü bu birkaç saniye diyor. Dakika değil. Fortnite'ın da uzun süre açılmaması var. Harbiden sıkıldım. Aha giriliyor. Giriş yapılıyor. Her şeye de giriş, giriş bir yıl sürüyor vallahi. Oh mis gibi görüntü. Şuradaki tehlikeliyi çok seviyorum. Ne mağazada? Benim en sevdiğim karakter çok yakında.
Görev. Benim en çok sevdiğim şuradaki şu kedi. Aha, buraya hiç bakmadım. Posterde na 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 yazıyor. <laughs> Deadpool mu? Şşt, çaktırma, ben gizli savaş bileti okuyamadım. Bir de oyunun videosu çok güzel. Ne oldu? Çıkamıyorum. Ha, bilgisayardayım ya. Ha, çıktım. Belki. Az önce Türkçe yazıyordu. Ne ara İngilizceye geçtik? Şuradaki şu silah mı? Bir de nerede o ya? Size göstermek istiyorum ama nerede olduğunu hatırlamıyorum. Nerede? Burada mıydı? Yükseltme kasasında mıydı acaba? Kendi imgeni oluşturdu. Hı. İşte bu. Video dediğim bu. Bu arada ses açık kalsın.
Büroya hoş geldin. Seni çok methettiler. Burası sığınağın. Bu ajan takımını toplamak için savaş biletini satın al. Tehlikeli.
İşte benim en sevdiğim
Hayatı sokaklarda geçmiş tehlikeli bir kedi. Midas. Altın dokunuşuyla bilinen gizli ajan. İmge. Seçimlerinle şekillenen sana özel bir uzman. Ve dahası.
videoyu alırken,
Sezon boyunca görevleri tamamlayarak savaş bileti ajanlarının tarzlarını açabileceksin.
bu videoyu izlerken dalıyorum ya.
Aydınlık mı, karanlık mı? Seçim senin.
Ben aydınlık olacağım vallahi.
Ayrıca sınırlı süreli operasyonlarda yer alarak adanın kaderini değiştireceksin. Hem de sonsuza dek. Görevin savaş biletini satın aldığında başlayacak. Ajan takımını, bin beş yüz V papeli ve yepyeni eşyaları topla.
Tehlikenin kötü hali.
Gelecek senin elinde. Doğru seçimleri yapacağını biliyoruz. Bol şans.
Deadpool'un hareketi ne biçim bir şeydi öyle ya. Bu arada arkadaşlarınıza söyleyin, kanalımı izlesinler, abone olsunlar. Tarafını seç.
Ben tarafımı seçmek istiyorum ama nasıl seçeceğimi bilmiyorum. Çok yakında dediği sanırım o. Neyse. Ve girdim. Bu arada ismim Mustafa of Gamer. İsteyen katılsın. Yani arkadaşlık atsın. Aa, dükkanda bir şey var. Ha. Aa, koşmak için çi, için çift mi dokunacakmışım? Bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Çünkü ben bu oyunda yeniyim zaten, karakterden anladım. Adam param da sıfır. Sıfır mıydı? Sıfır sanırım. Neyse bilmiyorum. Aha, bekleme. Ben beklerken ağaç kıracağım da bunlar yüzünden geçen. Şoföre nasıl teşekkür ediyoruz ya? Ay yanlışlıkla atladım. Ya of ya. Hem ben şuraya atlayayım. Yok, başka bir adam oraya atlıyor. Ha, ben de şuradaki küçük binaya atlayayım. Şemsiyem böyle saçma sapan bir şey. Şimdi balık oltası var mıdır acaba? Aa, sandık gösteriyor. Aha, yıldırım mı çarptı? E, sandık nerede? Oo. Silah. Silah silah. Ne bu? İsmini bilmiyorum. Ne oldu az önce? Aa, ekran kapanıp bir şey oluyor. Taktiksel pompa. Kim kime vuruyor? Biri bana mı vuruyor? Orada harbiden biri var. Aa, yüz papel kazandım.
Şöyle silahımı elime alayım diyeceğim. Adam bomba attı. Kendisini mi öldürdü? Evet, kendisini öldürmüş. O el bombasıyla ne yapıyordu ya? Aha! Kadın geldi. Ölmek istemiyorum. Aa. Savaş madalyası aldım. Bu ne? Taarruz tüfeği mi? Aha. Metal falan al. Can kiti kullan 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 kullan. Hadi. Acıktım ha. Aha da balık. Ay. Biniliyor mu? Ben bu oyunda bir şey binmeyi hiç bilmiyorum. Araba falan sür sürülüyordur değil mi ya? Hadi be, karaya çıktım. Karada gittim. Bununla gerçekten karada gidilir mi ki acaba? Ben güvenli bölgede miyim? Evet, güvenli bölgedeyim. Burada şelale var. Mini şelale. Keşke balık oltası bu. Aa! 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 Ödüm koptu ya. Bak bu oyunda ilk defa bir şeyin sürüldüğünü fark ettim. Bin bin bin. Binsene. Ay. Koltuk. Ha. Hocam, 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 hocam. Hocam ya. Hocam. Para mı kazandım? Hayır. Şurada biri mi var diyecektim. Çok korktum. Ne var? Aa bak benim arabamdan bir araba, araba. Battı araba.
Bak ekrana bir şeyler oluyor ha. Fırtına merkezi daralıyor mu? Evet, güvenli yerdeyim. Bakın morlar daha kenardan geliyor. Ben bir onun yanındayım. Burada ne var? Bak şu an harbiden biri var diye hissediyorum. Ekrana bir tükürüyor sanki ama. Bu arada ben de biraz hastayım. Lağım gibi bir yerden geçiyor sanırım. Ekran kırmızı oluyor, korkuyorum he. Oo, süper hız varmış. Nitro. Hi hi. Come on baby, come on, come. Ha, yeni bir yer daha keşfediyorum. Biri vurdu. Biri vurdu. Biri vuruyor. Ha, adamı vurdum yanlışlıkla. Kardeş ben karada da uçarım. Bunlar burada çete olmuş. Birinin geçmesini bekliyor. Hadi size bay bay. Gücüm bitti, gücüm bitti, ittiremiyorum. Bas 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 bas. Bas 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 diyeceğim de basamıyorum. Onlardan hızlı olduğum için çok şanslıyım. Ve jetim olduğu için. Mor metal köprü mü? Ben köprü de görmüyorum, mor da görmüyorum, metal görüyorum. Uç. Bereketli batak. Ha, turbolar açıldı. Hay hay kaptan. Bas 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 bas. Adamlar hala peşimdedir. Aha, güvenli bölgeye gitmem lazım. Güvensiz bölge tam da önümdeymiş, görmemişim. Ay. Efsane geride kaldım. Ha, kaçtım kaçtım. Efsane kötü kaçtım. Keşke kaçmasaymışım. Daha da kötü oldu. Bas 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 bas.
Hadi. Hadi. Ölmek istemiyorum. Tövbe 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 koş. Tövbe tövbe. Ağlak mı? İnsene. Ay inemiyorum. Drift Tokyo baby. İn in in. İnsene arabadan. Öldüm ben ya. Öldüm. Kesin öldüm. Aa, fırtınanın durduğu yere çok yakınım. Çabuk koş. Hadi ölmezsem çok güzel olur. Hadi hadi hadi. Drop'la uçsam diyeceğim de. Hadi ya. Kesin öldüm. Aha ölmüyorum, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, bana ne? Bana ne, ölmeyeceğim. Bana ne? Ölmeyeceğim Allah'ım. Uf. Ha, hemen güvenli bölgeye koşayım. Koş. Koş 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 koş. Ne güzel teknem vardı, onu da kaybettim ya. Annem beni dövecek. Şaka şaka. Bu oyunda anne yok ki. Allah Allah. Allah Allah bismillah. Allah Allah bismillah. Ekran kapanıyor, ne oluyor ya? Ben güvensiz bölgeye gidiyormuşum. Ha, güvenli bölge burada. Bir de sanki daha şey yüzmek yüzmek yürümekten daha hızlı bence. Bu kırılır mı? Kırılıyorsa biraz kırayım çünkü hiç bloğum yok. Ha, kırılmayan blok. Hih, araba. Çal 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 çal. Biri bir şey mi söyledi? Evet, biri bir şey söylemiş. Aa, aydınlık fedai mi? Bilmiyorum. Hangi kostüm o ya? Nasıl gördü ki beni? Ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hepinize.